Merhaba, tekrar hoş geldiniz. Arkadaki fon değişmiştir diye fark etmişsinizdir. Şu an biz Snaefellsnes'teyiz, İzlanda'da. İzlanda'nın batı kıyısında küçük bir kasabadayız. İki gün, üç gün önce Londra'dan buraya geldik ve bugünkü videoda biraz burayla ilgili olacak. Bu benim İzlanda'ya ikinci gelişim ve ilk gelişimde buradan o kadar büyülendim ve etkilendim ki bir ürün koleksiyonunu tamamen buraya odaklı bir şekilde geliştirdim. Hatta o projenin ilk ortaya çıkması da burada oldu biraz. Ve size ondan bahsedeceğim bugün. Hani bir tasarım projesi nasıl başlayıp evrilip daha sonra şu anki noktasına geldi diye. Bu tabii ki kum ve camı birleştirdiğim projeden bahsediyorum. Ve ilk İzlanda'ya iki bin on altı Kasım'da gelmiştim. Elif diye bir arkadaşımla, master'dan arkadaşım, o da tasarımcı ve tasarım tarihiyle ilgileniyor. Birlikte bir haftalığına buraya geldik. Araba kiraladık ve ben <laughs> araba kullanamadığım için bütün genelde e, kullanma ve araba kısmını Elif yaptı. Elif'e buradan teşekkür ediyorum. Ben de co-pilotluk yaptım. Bütün işte yollara, haritalara bakmayı. Ve ilk gelişimizde İzlanda'daki bir sürü doğa oluşumunu gördük. İşte Amerika kıtasıyla Avrupa kıtasını ayıran tektonik plakalar, e, yerden sıcak suyun fışkırdığı geysir, ondan sonra sıcak kaplı, kaplıcaların olduğu Blue Lagoon, şelalenin olduğu yerler. Aynı zamanda Jökulsárlón diye e, ya da vatnajökull, e, İzlanda'nın en büyük, Avrupa'nın da ikinci en büyük buzulu e, olan o kısma gittik. Orada da bir sürü buzulları gördük. Ve İzlanda biliyorsunuz bir sürü filmde de Game of Thrones, Star Wars, Interstellar hepsinde film seti olarak da kullanılan bir yer ve doğası apayrı bir gezegen gibi. Genelde volkanik oluşumlar olduğu için işte bütün kumlar genelde simsiyah ve e, dağların hepsinde böyle buzullar, e, volkanik oluşumlar, kraterler, krater gölleri, öyle şeyleri görebiliyorsunuz. O yüzden beni çok büyülemişti. Böyle üç saat yaklaşık işte üç yüz dört yüz kilometre araba kullandığımızda bile tek bir insan görmememiz ve tamamen hiçbir ev, bina, yani hiç böyle yani otoyol dışında başka hiçbir şey görmüyorsunuz. O yüzden çok etkilenmiştim. Ve buradaki kayalar böyle volkanik oluşumlu, çok değişik bazalt E, ve lavların erimesiyle oluşan taşlar oldukları için bunlar parçalandıkça kumlar da aynı şekilde obsidyen bazalt karışımı oluyor. Ve ben de ilk e, buradan bir kum ile camı deneyip ondan sonra birleştiklerinde ne oluyor diye Şubat iki bin on yedide denemiştim. Epey zaman olmuş. Ve e, camın ana maddesi kum olduğu için o kum işte al, e, siyah volkanik kum cama yapıştığında o kumun içinde de doğal cam obsidyen olduğu için çok farklı oluşumlar ortaya çıkmıştı. Ve işte ısı değiştikçe, cam harmanı değiştikçe oluşan etkiler de çok daha farklı olabiliyor. Daha sonra e, tamam bu kum böyle bir sonuç veriyorsa başka kumlar ne olur diye farklı yerlerden insanlar bana kumlar göndermeye başladılar. Ve işte Sand to Glass, yani kumdan camı projesi de bu şekilde ortaya çıkmış oldu. Bulgaristan'dan, e, Vietnam'dan, Seyşeller'den, e, İtalya kıyıları, Türkiye kıyıları, bir sürü farklı yerlerden kumlar geldi ve o kumları ben camla birleştirerek farklı ürünler yapmaya başladım. Ve şimdi bu ikinci gelişimiz. E, Snaefellsness bir e, yarımada batı tarafında ve ben bu kısmı daha önce gezmemiştim. Burada e, çok böyle büyük bir yanardağ var ama e, milattan sonra yüz altmıştan beri aktif değil. O yüzden güvendeyiz. Diğer eyjafjallajökull galiba ismi. O hani iki bin on altıda, yok iki bin onda galiba, tam hatırlamıyorum ama bir hani yanardağ patlamıştı ve sonra bütün hava trafiği felç olmuştu. O yanardağ değil. Onu geçen gelişimde görmüştüm. O da kocaman bir yanardağ. Ama biz bugün Snaefellsjökull, e, yani Snæfell buzulunun oraya gittik. Ve orasında da e, Jules Verne'in Dünyanın Merkezine Yolculuğu yazdığı aslında yanardağ bu. Onu görmüş olduk. Şu an böyle elli kilometreyi geçen çılgın rüzgarlar var dışarıda. Hava on bir kırkta aydınlanıyor. üç buçukta kararıyor. Bayağı ilginç bir deneyim ve bugün biliyorsunuz en uzun gece. O yüzden güneş bayağı çoktan battı ve saat beş falan şu an. Ondan sonra dün de e, Kirkjufell diye bir e, şelalenin ve dağın olduğu yere gittik. Buradan yarım saat. E, bu arada işte bu Covid'den dolayı aslında başka kimseyle buluşmuyoruz. Sadece kendi aracımızda, yani kiraladığımız araçta gidip geliyoruz ve onun dışında zaten başka bir yere gitmeye iznimiz yok. Ondan sonra işte orası da böyle yine doğal volkanik bir oluşum. Şelaleleri görüyorsunuz. Zaten bununla ilgili bir vlog da çekeceğim. Ama İzlanda bence çok büyüleyici bir yer. İskandinav ülkeleri arasında en ilginç, en gittiğim değişik yerlerden birisi burası diyebilirim.
Ve önümüzdeki günlerde de bir sürü video çekip onları sonra size vlog olarak hazırlamayı düşünüyorum. Fakat işte ilham bulmak için, ilham kaynağı olarak bence yeni bir yer görmek, göremiyorsanız bile etrafınızdaki doğadaki şeyleri fark etmek ve onlar hakkında daha fazla bilgiler öğrenmek bence harika bir ilham kaynağı. Ve bu videoda işte galiba yılın en son videosu olmuş oluyor. Umarım Ocak ayında yeni videolar da yükleyeceğim. İşte tasarımla ve sanatla ilgili yeni içerikler üretiyor olacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.